Bu arada kombinim o kadar rahat ve güzel ki. Şimdi şöyle göstereceğim. Ama bu arada pantolon kötü çıktı. Bakın gözüküyor mu? Bazı böyle şeyler oldu. Piknikte giydiğim için ama şu an aşırı rahat.
Tutuyoruz.
Evet.
İşte onu e, yad edelim diye o yüzden bugün Sille'deyiz.
Şarkı söyledik, gezdik.
O yüzden bugün
Hayaller hayatlar işte. Ama olsun sonuçta göstereyim bir dakika şu manzarayı.
Şarkılı, şarkılı bir şarkılı bir
Ama şimdi bak güzel bir yer yani şimdi tamam şile şey falan şey yaptım ama yani değil mi?
Allah var.
Güzel bir yer. Evet çok güzel. Ezem. Eyvallah. Eyvallah. Bana kimseden hayır yok burada ya. Yok güzel bir yer tamam. Nerede?
Zengin olunca biz... Evet, şu anda tarih kuşunu görüyorsunuz.
Evet.
Dön.
Lütfen. İlayda geleceğim.
Bunların hepsini çekeyim de iler ileride böyle milyarder falan olursam izlerim. Hep bunun sayesinde falan.
Kuş onların kafasına şey.
Cemal abi.
<laughs>
Bugün sen ödüyorsun değil mi? Sendeniz.
Ya şaka tabii ki de.
Hep kamera var diye yaptı, farkındasınız değil mi?
Her şeyi göze alarak girdim.
Cemal abi ödüyorsa ben akşam ama olsun kahvaltı falan yapmak istiyorum. Emir abla su almayı düşünüyor.
Onu çayına falan.
Annem de çay.
Ay.
Emir sen ne alacaksın?
Ben mi?
He.
Çekmeyin.
Bana mı soruyorsun canım?
Hı hı.
Güzel gidiyor. Ben e, hep diyetteyim. <laughs> Yani diyette olmayı her zaman tercih ediyorum.
Ayşe abla iyi zayıflamışsın.
Özellikle dışarıya çıktığımda ayrı bir diyet yapıyorum.
Sadece su tercih ediyor.
Çok ayrı bir diyetim oluyor.
Ee, babaannem gile gittim.
O yüzden ben e, yani çay almayı tercih ettim.
Burayı çekme.
Afiyet olsun.
Yoksa falan gözüne vuracaktım ama.
İyi ki baba en iyi vizyonsuzluğumu yaparak çiğ köfte ayran aldım.
Anne.
<laughs> Helal. <laughs> Evet dedi mi? Ama biz duymadık ki evet dediğini. Şimdi oturduğumuz yerden kalktık. Yukarıya gidiyoruz. Şu yukarıya çıkacağız. Haydi çıkış.
Emir siyah maske takmak istiyormuş da onu söylüyordu.
Aa, ben de bugün aldım biliyor musun?
Nereye?
Siyah.
Yani seni seçeyim. Beğenmedi diye.
O kadar ama belli ederek çekme insanlar. İnsanlar çok bakıyor öyle olunca öyle. Baba şimdi ben şeyi açıklıyordum.
Evet tatlı ben.
Açıklıyorum. Acıkıyor musun? Aç. <laughs> Ama latte'nin fiyatı normale göre burada çok ucuz.
Niye?
Çünkü o baklava istedi sürekli.
Ya ne yapıyorsun?
Ay hep şey yakalıyorum ya. Kötü anda yakalıyorum sonra bana kızıyor.
Nerede? Diyeceksiniz tüm çekilişleri ben kazanıyorum.
Emir.
Efendim anne.
Kalmadı mı?
Dünyaya gel.
Alalım abla geri.
Dur dur.
Ama Emir şu anda linkleri kaydırmakla meşgul. Sağ baştan say. Ne aldığını söyle.
Çikolatalı milkshake.
Emir abi bir şey almadı.
Ben bir şey almadım.
Ben menengiç kahvesi.
Cemal abi.
Türk kahvesi içeceğiz bakalım.
Çay. Her şey çay oldu.
Türk kahvesi.
Baba.
Hayatı çay.
Türk kahvesi.
Annemi atlıyoruz her zaman gibi.
Çay içeceğim işte.
Annem çay içecekmiş. Ben latte. Sen dondurma.
Yiyorum zaten şu an.
Ne, sen ne aldın? Sen ne aldın Eslem?
Ona
Yok. Ela'nın yeni kitapları.
Çekme beni ya. Oy.
Aysma sen de yeni telefonunu göster.
Ne oldu?
Ha, dondurmasını göster.
Doğru düzgün göster. Al. Gösterdim ama. Abla İlayda'yı da çıkman Eslem söyledim ya dondurması.
Ela bekliyorum. Tamam çekeceğim dur.
Evet kucağıma bir anda Ela dedi, kitap verdi.
Ela şey yapsın dur.
<laughs> Ama biliyor musun, ilk defa din kültüründen kitabım oldu. Tek din kültürü. Tek.
Bizimki gelmedi.
Tavşan kanı.
Eslem'i göremiyorum ha.
Şimdi bu sigarayı da
Göster bir tanem dondurma. Göstereceğim. Evet.
Tam de bir de.
Anne bu kitapları nasıl
Hı.
Allah'ım.
sakladın?
Şu tarafa gidiyor.
Eslem'in ikinci dondurması bugün. Aynur abla kahveni gösterebilirsin.
Dur yemeyeceğim mi bunu?
Tam eski.
Bu bayağı uzun video.
Yani çok otantik bir kahve olduğunu dile getirmek istiyorum.
Siz de üvey evlat.
Nerede?
Tebrik ederim. Tekrar tebrik ederim.
<laughs>
Tamam, başka tebrik etmem artık Aynur abla. Yürüdük, yürüdük. Artık ayaklarımız ağrıdı.
Burası sanat sokağı.
Ve Eslem hala bebek arabasına binmiyor.
<laughs> Eslem'in tek sıkıntısı diğer çocuklar gibi değil.
Anne şöyle çeksen mi beni?
Bebek arabasına binmeyip bebek arabasını sürmeye çalışıyor.
Kıymetini bilmiyor.
Işık çok güzel, ışık çok güzel.
C H P, C H P milletvekili.
Sürekli fotoğraf çekiniyorlar. Su şifalı mıymış? Yani
Dağdan geliyor. Çok eski bir kanaldan geliyor.
Boşaltalım o zaman.
İnşallah söylenilenlerdeki gibidir.
Su tadı yok ki bunda.
Çok merak ettim şu an.
Ezandan sonra.
Dur atla.
Hayır, suyla alakası yok. <laughs> Abarttım ben de artık. Hayır, suyla alakası. Acaba seni hatırlayanlar olacak mı eski kanalda?
Tabii ki de evet.
Ama ben bu sokaklarda yürümeyi çok sevdim. Ay bu ne? Aa, asla gözükmüyorum.
Hepinize son kez selamlar. Bugün bir vlog çektim. Ama bir dakika, kameram şu an. Ne kadar güzel oldu gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama artık video atmam gerektiğini farkındayım. Bu arada yorumlara geleceği için cevaplamak istedim. Ders çalışma günlük gelecek, merak etmeyin.
Ve onlardan bir ricam var.
Hı.
Benim çekmek istediğim bir tane video yazsınlar.
Ders çalışma günlüğüm diyecekler büyük ihtimal. Tamam, Esma'nın telefonu yeni ya, o yüzden daha güzel çeker büyük ihtimalle.
Evet.
O yüzden o da öyle bir şey söyledi.
Ay şu an çok kötüyüm ya.
Video içime sindiyse eğer atacağım. Yok Barbie falan. Of Allah'ım. Eğer içime sindiyse atmışsam izliyorsunuz büyük ihtimalle. Neyse, çok boş yaptım. Umarım beğenirsiniz. Düzenli video atmaya dönmek istiyorum. Çünkü eski hayatım çok güzeldi. Kanalım çalınmadan önce gerçekten. Yani ben bu şekilde video atmaktan çok mutluydum ama şimdi neredeyse haftada bir video geliyor. Haftada beş videodan bir video düştük mesela. Gerçekten bu konuda kendime aşırı sinirliyim ve olmuyor yani ya, yapamıyorum. Bu Instagram konusunda da böyle, ders çalışma konusunda da böyle. Tam ders çalışma isteğim gelmişken dışarıya çıkıyoruz ve buradan aileme sesleniyorum. Asla evde durmuyorlar. Ama sorun şu ki zaten evde durduklarında da ben yakınıyorum. Niye evdeyiz falan diye. Kafalar çok karışık ve yanmış bir şekilde ilerliyoruz. Yarın da deneme var bu arada. Ay belki yarın da çekerim güzel bir şeyler. Yarın da ayrı bir video çekerim belki. Edit yapmayı da çok özledim. Bu videoda güzel bir şekilde editleyeyim istiyorum. Herkes tatil vlogları atıyor. Ben de bir sille vlog koymak istedim. Bilmiyorum yani. Ay ne kadar uzattım yalnız kapanışı. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Böyle videoları seviyorsanız ya da bunu sevdiyseniz devamlı gelmesi için beğenebilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.